Leyla'ya. Kurşun sıkmadılar sahnede kimseye. Kırmızı da akmadı yerlere sentetik boyalardan. Şık giyimli, güzel konuşan aktörler, perdeler, ekranlar, meşhurlar, gazeteler, suflörler.
dot com,
Oyun birden değişti. Değişti roller. Leyla'yı aldılar sahneye bu sefer.
dot com,
Bir, iki, üç derken son perde. Aldılar elinden önce hayatın renklerini. Aktı sular, aktı dağlar, aktı bulutlar. Çaldılar denizlerin mavisini, göklerin mavisini. Güneşi çaldılar, ayı çaldılar, gecenin yıldızlarını çaldılar.
dot com,
Dördüncü evrede Leyla, yapacak bir şey kalmadı çocuklar. Elveda. Leyla yalnız ve hasta. Çocuklar var arkada.
premium beat dot com,
Leyla çarpılmış bir hakikattir asrın suratına. Leyla yepyeni bir yıldız, hüzün dolu akşamlara. Kan çanağı kurtlar uluyor etrafta. Sinir bozucu homurtular renkli camların arkasında. Sırtlan dişlerinden kalma bir gün yine. Adım başı cinnet doğuyor kararmış günlere. Sözün bittiği yerdeyiz dedi Leyla. Dayanacak gücüm kalmadı çocuklar. Elveda. Herkes kendine yetiyor, kendine çekiyor hayatı. Bağlanmak boş fanilere bitiyor ömür. Ne olacak sonunda göçmek var bu diyardan. İstersen binlerce sene ömür sür, saltanat sür. Anladım, ondan başka dost yok dedi Leyla. Bu vasiyetim olsun size çocuklar. Elveda.